Evlerimizde bize eşlik eden tüylü dostlarımızın sayısı arttıkça bu dostlarımızın gerek tüylerine gerekse salgılarına karşı alerjik hastalıklar, alerjik duyarlanma sıklığı ve buna bağlı alerjik hastalıklar artmakta. Kedi, köpek, at, kuş gibi neredeyse her hayvanın hem tüyüne hem ağız içindeki tükürük salgılarına hem de idrar gibi diğer salgılarına bağlı alerjik duyarlanma ortaya çıkabiliyor. Tanıda en çok kullandığımız yöntemler hem deri prik testinin alerjen ekstreleriyle yapılması, klinik tablonun net olmadığı durumlarda ya da çapraz reaksiyon dediğimiz farklı hayvanlarla alerjinin birbiriyle çapraz yanıt ortaya çıkardığını düşündüğümüz tablolarda moleküler yöntemleri kullanabiliyoruz. Bizim için önemli olan şey laboratuvarın ve klinik bulguların birbiriyle uyumlu olması. Yani sadece alerjen deri testi pozitifliği ya da spesifik immünoglobulin E pozitifliği bu alerjen duyarlılığının klinik hastalıkla ilişkili olduğunu göstermiyor. Ancak bu hayvanla karşılaşmada ortaya çıkabilecek alerjik rinit gibi burunda akma, gözlerde kaşınma belirtileri, deride atopik dermatit, ürtiker, daha sistemik bulgularla giden anafilaksi bulguları ortaya çıkabilir ya da atopik astım bulguları gözlenebilir. Klinik bulguların hayvanla temasta ortaya çıkması bizi tanıya götürüyor. Hayvan antijenine bağlı alerjik duyarlanma sonucu ortaya çıkan alerjik hastalık tanısına götürüyor. Tedavide en önemli yöntem ne? Hayvanın ve alerjenin ortamdan uzaklaştırılması. Bu göründüğü kadar kolay değil. Bir hayvanın özellikle kediler için bu çok araştırılmış, ev içinden gönderildiği zaman ev içindeki alerjen miktarının saptanamayan boyutlara ulaşması 6 ayı bulabiliyor. Bunun dışında ev içinde bir hayvan besleniyor olmasa bile okullara, evinde hayvan besleyen kişilerin okullara gelmesiyle ya da dış ortamda karşılaştığımız hayvan alerjenleriyle klinik belirtileri ortaya çıkabiliyor. Bu yüzden eğer hayvanın uzaklaştırmasıyla klinik bulguları sıfırlayamıyorsak seçilmiş olgularda alerjen immünoterapi dediğimiz alerji aşısı yöntemi kullanılabiliyor. Özellikle kedi alerjisi olanlarda yapılan çalışmalar mevcut. Ancak yararlılığının kısmi olduğu ya da seçilmiş hastalarda daha başarılı olduğu gösterilmiş. Bu yüzden de her ne kadar gönlümüz el vermese de tedavide en önemli kısım hayvanın ortamdan uzaklaştırılması. Bununla beraber unutulmaması gerekiyor ki eğer alerji var ise klinik olarak belirgin bulgu ortaya çıkmadan da az miktarda temas devam eden kronik temaslarla uzun sürede kronik bulguların ortaya çıkabileceği gösterilmiş.